Yatmış aşkım, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkım.
Evet, müteahhit Rizeli Mehmet Bey'e talip var.
Mehmet hoş geldin.
Sağ olasınız.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Sağ ol Mehmet.
Siz de güzel görünüyorsunuz.
Davet ediyoruz hemen. Zeliha Hanımlar geliyor efendim. Buyurun Zeliha Hanım.
Göğsümden ama kalbimi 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 söküyor. Göğsümden ama kalbimi kalbimi nefesimi çekiyor. Kalbimden kendi kalbini kendine kendine çekiyorsun git. Üzüyorsun.
Zeliha hoş geldin.
Merhabalar Zeliha Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, siz nasılsınız? Nereden geliyorsunuz?
Teşekkür ederim. Manisa'dan geliyorum.
Manisa. Bana biraz yakın İzmir'e.
Hı hı.
<laughs> Yakın biraz.
İyi.
Buyurun.
Buyurun, anlatabilirsiniz. Neyime?
Siz sorun ben anlatayım.
Evli misiniz? Evli, pardon, özür dilerim. Evli ayrılmışsınız.
Evet, ayrıldım.
Kaç sene?
3 yıl oldu boşanalı.
3 yıl oldu.
Hı hı. 3 yıl oldu. İki tane kızım var.
Bir iş yapıyor musunuz? Çalışıyor musunuz?
Evet, satış pazarlamacıyım ben kendim. Şu anda çalışmıyorum, evdeyim.
Ha, evdesin.
Hı hı.
Annenle babanla mı yaşıyorsun?
Ailemle yaşıyorum, evet.
Ailenle. Kaç kardeşsiniz?
3 kız.
Erkek. Üç de kız.
Evet.
İyi, güzel.
Babam şanslı o konudan.
Kaç yaşındasınız?
<laughs> 33 yaşındayım ben.
33 yaşındasınız. Çocuklarınız kaç yaşında?
Biri 9, biri 13 yaşında.
Sizden duruyor.
Evet.
İkisi de kız mı?
İkisi de kız.
Babanız, anneniz yaşıyor.
Yaşıyor, onlar da sağ. Hep beraberiz.
Benden bir istediğin bir şeyin var mı? Niçin geldin, neden geldin, neyime geldin? Sorabilir misin?
Tabii ki beğendiğim için geldim.
Neden hoşlandın? Ha.
Herhangi başka bir şey yok. Konuşmak, tanışmak istiyorum.
Tanışmak istiyoruz, konuşacağız.
Evet.
Biraz siz konuşun. Bir görme engelli kardeşimiz var. Sultan kendini tanıtsın. Sultan hoş geldin.
Hoş geldin Sultan.
Hoş bulduk. Ben iyiyim.
Nasılsın?